Değerli Adnan Hocam, Cübbeli'nin bazı hadis-i şerifleri yanlış yorumlaması konusunda Üstad Said Nursi'den bir cevap buldum. Şöyle buyuruyor. Mecaz ilmin elinden cehlin eline düşerse hakikate inkılap eder, hurafata kapı açılır. Yani benzetme ilmin elinden bilgisizliğin eline düşerse gerçeğe dönüşür, hurafelere kapı açar. Mektubat sayfa üç yüz altmış dört. Neler söylüyorsunuz?
Evet, çok şahane bir izah maşallah.
Evet, gerçekten çok güzel maşallah.
Maşallah.
Doktorum nasılsın?
Elhamdülillah çok iyi.
Maşallah. Sen de iyisin.
Elhamdülillah çok iyiyim.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Hepinizi çok iyi gördüm maşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Mecaz, ilmin elinden cehlin eline düşerse hakikate inkılap eder. Şahane bir izah. Yani teşbih olan bir konu, benzetme olan bir konu bir cahilin eline düşerse onu hakikat gibi anlatmaya kalkar diyor. Hurafata kapı açılır ve tam bir hurafe meydana gelir diyor.
Maşallah.
Mektubat sayfa üç yüz altmış dört. Çok güzel maşallah.
Maşallah.
Maşallah, evet.
Kardeşimizi tebrik ediyorum Said Nursi'nin bu güzel eserinden çok güzel istifade ediyor demek ki maşallah.
Evet. Bu da çok da e, güzel olmuş. E, benzetmesi kesinlikle e, çok güzel olmuş. E, Cübbeli Ahmet Hoca'nın zaman zaman e, açıklamalarını da konuşuyoruz e, programımızda, değerlendiriyoruz e, hep birlikte. E, hakikaten çok birbiriyle çelişen, e, çok farklı açıklamalar yönlendiriyor.
Evet. Zaman zaman o, bu konuya değineceğim. Diyorlar ki ne istiyorsun garibandan? Ben bir şey istediğim yok yani gidip yani kötü bir durum oluyorsun istemiyorum tabii. Ben de acıyorum. Ama tahribatı çok şiddetli. Yani e, tahribatını durdurmak için e, bu konuşmaları yapıyorum. Yoksa benim şahsını alıp veremedim yok. Bana ne yani? Acırım ben öyle insanlara.
İnşallah.
Şefkat duyarım. Merhametle bakarım. Ama manevi tahribatı çok şiddetli oluyor. Ya birçok insanın imansız olmasına vesile oluyor, haberi olmuyor. O çok büyük hizmet yaptığı kanaatinde. Meydana getirdiği tahribattan haberi yok. Mesela o gün şahıslar yerlere yatıyor, gülüyorlar. Onları eğlendiriyor, ondan mesrur oluyor, hoşuna gidiyor, haberi yok. Yani ne konuma düştüğünden de haberi yok. Birisi de çıkıp uyarmıyor da yani sana şu sebepten gülüyorlar da demiyor.
İnşallah. Evet.
O da diyor ki eve gelin daha da alasını yaparım diyor. Yani benim evime gelirseniz ben daha da sizi güldürürüm diyor.
Evet.
Siz zannettiğiniz gibi değilim ben diyor. Bende daha neler var diyor. Yani farkında değil durumunun. Mesela bu hurafe tarzı anlatımlarla yani ne kadar insanın imanını kaybettirdiğini haberi yok.
Evet.
Haberi yok. Doğru.
Tabii. Yani pırasa gibi doğrarım işte Aleviler olsa ya doğrar, Mehdi gelse doğrar demesi, işte Caferileri, Vehhabileri doğrar demesi kitlede toplumda nasıl bir infiale sebep olacağını akledemiyor.
Ya kardeşim İslam'da nerede çıkartıyorsun doğranmayı? Din sevgi üstüne, şefkat, merhamet üstüne. Hı hı. Aleviler bizim aslanımız, canlarımız, ciğerlerimiz. Nereden çıkarıyorsun böyle üslupları? Böyle yetişen insanlar ne olur?
Evet. Değil mi?
Değil mi? Ne kadar tehlikeli bir şey. Ee, ve çok çok hatalı bir tavır. Ben de bunu var gücümle düzeltmeye çalışıyorum, hı hı. Yaptığı tahribatı.